Bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo baraberê.
Şimdi de I M Grup Emlak İnşaat'a konuk oluyoruz. Başarılı firma Andiçan Mahallesi, Polatlı iki Cadde, No doksan altı Taksim beş altı Sincan, Ankara'da bulunuyor.
Vou fazer diferente, tenho certeza vai pirar a sua mente.
Firmanın çalışmalarını şirket müdürü Yunus Emre Yıldırım anlattı.
İsmim Yunus Emre Yıldırım. I M Grup Emlak İnşaat Limited Şirketi şirket müdürüyüm. I M Grubu iki bin on bir yılında yatırımcılara hizmet amacıyla Aykut Tımar'la arkadaşımla birlikte kurduk.
Bere, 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 bara, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo baraberê.
I M Grup olarak, e, Sincan, Etimesgut, Eryaman, Elvankent bölgesinde faaliyet göstermekteyiz. I M Grup olarak vizyonumuz yatırımcıyı istediği eve en kolay ve en uygun şekilde ulaştırmaktır.
Vai ficar louca, louquinha dentro da roupa. Quando eu te pegar, vou fazer diferente. Tenho certeza vai pirar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo.
I M Grup olarak bize müracaat etmiş yatırımcı alacağı evi ne için alacağı öğrenildikten sonra, e, banka faiz oranları ve bütçelerine uygun ödeme planları çıkarıldıktan sonra, e, portföyümüzde bulunan yatırımcıya yönelik evler, e, gösterilir ve yatırımcı doğru adrese yönlendirilir.
Isso é Alex Ferrari.
Sincan, Etimesgut, Eryaman ve Elvankent bölgesinde yurt içi ve yurt dışında bulunan yatırımcılarımıza hizmet vermek yolunda I M Grup olarak üstü çizilen değil altı çizilen bir emlak firması olmak istiyoruz.
Bara, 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 bara. Assim ó. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Bara, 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 bere, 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 bere. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo baraberê.